Ey cemaat-i Müslim! Hiç kimse dağılmasın. Şimdi sizlere muhterem zat Mehdi Mehmet hitap edecek.
Selamünaleyküm. Müslüman kardeşlerim, Allah'ımıza hamdolsun ki Cumhuriyet denilen din düşmanlığının yerine şeriat devletini kuracağız. 70 bin kişilik İslam ordusu Menemen'i kuşatmış vaziyette. Sancak altından geçmeyen ve bizimle gelmeyen kafirdir ve kılıçtan geçirilecektir.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Yürüyün din kardeşlerim! Allahu Ekber! Yürüyün!
Yürü, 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 yürü. Allah'ın dinini seven bize katılsın!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Gelin.
Allahu Ekber!
Gelin sancağın altına toplanın, gelin. Dinleyin. Beni dinleyin. Ey Müslüman kardeşlerim. Allah'ımıza şükürler olsun. Şeriat yeniden kuruluyor. Ben Mehdi'yim. Şu an 70 bin kişilik İslam ordusu Menemen'i kuşatmış bekliyor. Menemen'e kimse giremez. Menemen'den kimse çıkamaz.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber! Müslüman kardeşlerim, Mustafa Kemal'in ve onun yardakçısı İsmet'in sonu gelmiştir. Onların cumhuriyetini başlarına yıkacağız.
Gün bugündür din kardeşlerim. Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Beyler, sizi sükunete davet ediyorum. Derhal dağılın. Bu yaptığınız doğru değil.
Sen de kim oluyorsun cumhuriyetin köpeği?
Komutanım, emriniz olursa alaydan yardım isteyelim.
Haklısın. Şimdi geri çekilelim.
Gördünüz değil mi? Bizden nasıl korkuyorlar? Güç biziz. Şeriat devletini kuracağız. Hesap soracağız.
Herkes beklesin. Gerekirse ateş açacağız, tamam mı?
Ama komutanım, silahlar eğitim mermisiyle dolu.
Bunu onlar bilmiyor. Hem bu daha iyi. Kan dökmeden dağıtırız onları.
Allahu Ekber.
Efendiler! Derhal bu işe son verin. Kardeşe kardeş kanı döktürtmeyin. Bakın sizinle konuşmaya geliyorum.
Gelme. Gelme kafir.
Bakın arkadaşlar. Askerleri bekletiyorum. Yalnız ve silahsız geliyorum, tamam mı?
Gelme. Gelme kafir.
Bu yaptığınız cumhuriyete isyandır.
Başlatma lan cumhuriyetini.
Lan!
Allahu Ekber. Allahu Ekber. <laughs> Gördünüz mü? Cumhuriyetin mermisi bize işlemiyor. Ben Mehdi'yim. Hiçbirimize bir şey olmuyor. Yürüyün. Yürüyün. Gel buraya. Geç. Hadi Mustafa Kemal Paşan gelsin seni kurtarsın.
Mustafa Kemal Paşam belki beni kurtaramayacak ama sizin bu yaptığınızı yanınıza bırakmayacak.
Sus lan kafir!
Silahlarınızı atın ve teslim olun.
Siz kim oluyorsunuz da beni teslim alıyorsunuz? Cumhuriyetin kafir askerlerinin kurşunu bana işlemedi. Sizin de kurşununuz işlemez. Asıl siz teslim olun. Ben Mehdi'yim.
Öyle mi bakalım Mehdi Bey? Sana kurşun işliyor mu işlemiyor mu? Görelim bakalım. Ver oğlum şunu.